Bunlar Hitler'e rahmet okutur. CHP iktidarı ele geçirmek için her yolu mübah görüyor. Yangınlar ve seller üzerinden siyasi rant arıyor. Yalanlarla göz boyuyorlar. 17 yılda yanan orman alanı 10 günde yandı. Hem de göz göre göre yaktılar. Orman yakma 15 Temmuz benzeri bir kalkışma için yapılan toplum mühendisliği işiydi. Birden çok noktada yangın çıkardılar. Datça, Marmaris ve Manavgat'ta yanan ormanları çocuklar yaktı. Hepsi PKK'nın Ateşin Çocukları adlı örgütün üyesiydi. Yangınları Kandil'in üstlenmesini Bay Kemal özellikle gizlemeye çalıştı. Söylediği yalanlarla milleti cambaza baktırmaya kalktı. Nefret dili kullandı, tahrik etti. Kutuplaştırıp cepheleştirdi. Frensiz kamyon gibi önüne gelene tosladı. En huzursuz insan gönlünde haset ve kin tutandır. Örnek, gözünü kin ve nefret bürüyen Kılıçdaroğlu. Ormanları PKK'nın yaktığını iyi biliyor ama inadına yalan konuşuyor. FETÖ'cülere ve PKK'lılara toz kondurmuyor. Mehmet Şimşek'e adaylık teklifi götürüldü palavrasını üreten de o. Amacı Şimşek'i destekleyen AK Partili oylar. Öztürk Faik'in inkara kalkması bile tezgah. Kılıçdaroğlu siyaseti her gün biraz daha kutuplaştırıyor. Kutuplaşma ise ortamı geriyor. Milleti sokağa dökmek için kutuplaştırıyorlar. Yangınlarla ilgili yalanlar da bu kirli oyun için. Olası bir CHP iktidarı Hitler'in faşizmini aratacaktır. CHP'li Bolu Bey'in Tanju Özcan'ın sözlerine bakın. İnsanları partili, partisiz diye ayrıştırıyorlar. Demokrasi yalanı bile tezgah. Barış ve adalet lafları da. Bunlar için en önemli makul gazeteciler Amerika'dan fonlanan gazetecilerdir. Foncu gazeteci taifesi ise sadece kalemini değil, vicdanlarıyla iradelerini de satmıştır. Bunlar farklı hayat tarzını sevmez. Örnek, tesettüre gösterdikleri muameledir. Eleştiriye de tahammülleri yoktur. Şiddet yanlısıdırlar ve terörden medet umarlar. Milli şefçidirler. İktidara gelince özel şirketlere el koyacağız diyen CHP'li Selim Sayek Böke'ydi. İktidar olunca gazetelere el koyacak olan da Gürsel Tekin'di. Farklı seslerin düşmanı ve ırkçıdırlar. Bunların demokrasi, barış ve özgürlük lafları bir yalandan ibarettir. Türkiye'de solculuğun her zaman bir haysiyet mücadelesi oldu. Ama Bay Kemal'den sonra o da bitti. Solculuk terörist sevicilerle kapitalizme şaklabanlık yapanlara kaldı. Bir de türkü barlarda çalıp oynayanlara. Küresel saldırılarla ormanları yakan PKK'ya arka çıkan CHP'dir. CHP'nin asıl niyeti turizm gelirini yok etmektir.
İktidar otoritesini ise güvensiz kılmaktır. Kısacası orman yangınları bir işgal girişimiydi. Nokta. Sonuç olarak İsmet İnönü 1960'ta ip salladı. Demirel şapka. Ahmet Necdet Sezer kadeh. Bay Kemal yalan sallıyor. Erdoğansa dünyayı sallıyor. Sallamaktan sallamaya fark var yani. Önemli not. FETÖ'nün Orta Asya imamı Orhan İnandı. Önemli bilgiler verdi. Kazakistan imamı Aydın Altay'ın kara para trafiğini yönettiği böyle belli oldu. Başka bir konu çıkmazsa haftaya. Ersin Ramoğlu, Sabah. Bu tarz videoların gelmesi için yazılarla ilgili yorumlarınızı, düşüncelerinizi, videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bize destek vermenizi rica ediyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, dostça kalın.